Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynayacağız arkadaşlar. Happy Wheels'te Poco Fight, pardon, Spike Fall'ları açtım arkadaşlar. Spike Fall'larımızı hepsi burada gördüğünüz gibi buradan search bar'ından Spike Fall yazdım. Gördüğünüz gibi bütün Spike Fall'larımızı burada. Ben şimdi burada kaldım. Şimdi buradan sonrasını oynayacağım. Gayet zorlayıcı bölümlerde. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar sizinle. Bildiğiniz gibi Spike Fall'da bu karakter seçiliyor. Yani gördüğünüz gibi mük oynanıyor bunda ama ben şu anda oynayamadım, evet. Gaza geldim ben. Çok az zıpladım bunda da ben. Abi çok küçük yapmış ya. Ya amacı bu da zaten. Ha tamam, şimdi o olmaz. Olmaz olmaz. Niye olsun? Aa, çok atladık, çok atladık, çok atladık, çok çok fazla atladık. Heh, tamam, şurada atlayalım, tamamdır. Tamamdır, oldu arkadaşlar. Hacı. Ne yapacağım ben şimdi? Yalnız şurada uçmayalım. Uçmayalım diyecektim. Niye uçtuk o zaman? Çok yapacağım. Exit oyun diyelim. Tekrar oyun yapalım. Burada bisikletçi adamı seçelim. Bu zor. Ama diğerleri değildi arkadaşlar. Uçuyor kalbim bir aşkına. Ananı satayım. Nasıl bir düşüştü. Uçuyor kalbim bir aşkına. Hop. Hop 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 hop. Çık çık bam. Yes yes. Yes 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 yes. Aa, popoma girecek. Aa, kafam gitti. Neyse, bu bölümü geçeyim seni. Çok zor. Aa, bir dakika, benim sesim gelmiyor. Şimdi daha iyi değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi daha iyidir diye düşünüyorum. Çünkü mikrofonu iyice yaklaştım. Sesler gelip geliyor olabilir şimdi. Heh, bakayım. Tamam. Tamam, şimdi düzeldi herhalde. Anladığım kadarıyla sesim şu anda düzeldi. Düzeldi mi bakayım bir. Şuradan. Ses kontrol 1 2 3. Ses kontrol. Ha, tamam, şimdi düzeldi. Burada klavyenin çok sesi gelecek ama. Ses sorun yok. Ananı babanı, bu ne? Araba eğilmesin oğlum. Ah. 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 Ah, sıyırdın, sıyırdın. Hadi, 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 gayret, ha gayret. Öldük, görüyor musun?
Arkadaşlar bu arada videolarım donuk donuk oluyor, farkındayım. Ama şeyim yok buna. Durumum el vermiyor diyebiliriz mesela. Böyle kendi yüzümü de göstermek isterim ama kamera alamıyorum. Zaten kamera alsam da nereye koyacağım? Zaten bilgisayarın üstü dolu. Kafayı çaktık yalnız. Wow, FPS bayağı düştü. Buna 28 oynadım. Normalde 30 oynadım. Videoya girdim. Bayağı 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 düştü. Bağırmam gerekiyor. Sesimin size daha iyi gelmesi için. Şimdi bittik bak. İyi izleyin. Oo, bak bak ellemiyorum ha. 9 FPS. Wow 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 wow. What? What? Harbiden what? Kazanamadık. Çık neyse burada çok kalsın. Ne diyeyim? Spike oldu. Bundan sonra da birkaç tane de Poco fight oynarız. Easy win diyor bak. İteceğim bak fake. İyi izleyin şimdi fake. Yor. Böyle bir şeyler. Ha, çok kolay binmiş ha. Bak bayağı iyi. Muhteşem. Anam çok kötü atladım. Bir daha atlayacağım. Bir daha atlayayım ben şuradan. Hop. Bence bu sefer oldu. Ah be. Tüh be, orada olduğunu bilseydim birazcık daha atlamam gerekecekti. Şuradan şöyle hop tamamdır. Heh, bu sefer olmuş oldu. Yok be. Hadi tüküreceğim ya. Aa, tamam bak bu sefer ol. Ya yine aynı yerde takıldık ya. Görüntüm size donuk donuk geliyor biliyorum. Hatta göremiyorsunuz bazı kısımlar geliyor biliyorum onu da. Farkındayım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle idare edeceğiz. Bakalım nereye gidecek. Kazanamayacağım biliyorum. Arkadaşlar ben bu şunu geçip bir geleyim. Bakalım. Son bir atlayış yapacağım, sonra videoyu durduracağım, geçeceğim. Bir dakika ben bir videoyu durdurayım. Hemen geliyorum sonra. Ya donuk donuk ya. Arkadaşlar vallahi hiç kusura bakmayın. Bakın ne oldu. Bak. Bir şey diyeyim mi? Tam ucundaydım ha. Tam ucundaydım. Ama ne oldu? Ne oldu? Öldüm. Sonuç öldüm.
Vurma oğlum, vurma. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Adam kendini yukarı ittiriyor Rıza bu. Bakalım yine düşecek mi? Adamın aa çıktı. Tüh, Allah belanı vermeye ne dedi? Neyse ben bu bölümü atlıyorum. Spike Fall'dan ne seçilir? Tabii ki de bugün. Şimdi içinizden diyorsun acaba ne zaman oynamayı düşünüyorsun? Ben de diyeceğim ki size bugün. Biliyorum arkadaşlar, çok boş yaptım. Boş yapsam ne yazar, zaten kimse beni izlemiyor. Bir abonem vardı, o da çıkmış. Arkadaşlar bakın 16 kişi izlemiş videomu. Teşekkür ederim ama yani like atıp abone olun bir kere ya. Vallahi bak ben çok sevinirim. Gerçekten. Eğer Happy Wheels oynayacağım. Bakın. Evet arkadaşlar, Happy Wheels'da şimdi Poco Fight'a geçiyorum. Poco Fight. Bak bildiğiniz gibi Spike Fall, Spike Brawl Stars'ta, Poco Brawl Stars'ta. Yani neymiş? Poco Fight Türkçe. Bu arada daha deminki arkadaşımızın adı Job. Yani o attığımız var ya Spike Fall'da yaptığımız, onun adı Job. Köpeğini öldürdü. Beni şerefsiz pezevenk. Oğlum 14 FPS ne lan? Benim nasıl köpeğimi öldürürsün? Koronavirüs çıkaran Çinli. Allah cezanı versin seni. Seni aptal şey seni. Ananın kafama girdi. Koronavirüs bana da bulaştı. Korona aldım. Lan oğlum o nasıl bir... Ah, FPS çok kötü. Ah, şu anda FPS baya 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 kötü. Ay şu anda çok kötü. Gerçekten 18 bak. Pis kasıyor. Videoda olduğumdan dolayı herhalde. Sen köpek canlısı. Köpekler öldürülmez.
Sonra bir şuradan şey çektim. John Cena. Şimdi diyeceğim John Cena ağzınıza selam diyeceğim de John Cena bizim artistsin değil mi? Ben neyim? Küçük bir YouTuber. YouTuber. Batuberlar. Küçük YouTuber'lar. Ananı satayım. Eyvah bir yerlerimize girecek. Hop hop hocam. Hocam şöyle duralım. Hocam giren popumuza girsin. Çekme artık o kılıcı. Sen ne diye şimdi o kılıçları bana attın? Salaksın sen. Hop. Kafa. Sen kafana kılıçlarını alıp götünü köklerden falan sokardım da. Yalnız bir şey diyeceğim. Abi şu anda efsane bir kasma yaşıyorum. Düzeldi mi? Aynen şu anda düzeldi. Şu anda yine düştü. Çek lan ayağını. Çek lan ayağını tombik seni. Ana manyaklara bak. Kendi kendilerine şey vefat ediyorlar. Bunlar da bunların ölmesine de vefat edenler. Nasıl adamları biz öldürüyoruz. Biz cani. Oo adamın kafasından kan damlıyor. Mükemmel. Ne? Babanın arabanı ne? Senin araban paralandı. Kekoluk yapıp sana bıçak çek. Kafasına ama bıçak yemiş o şimdi. Şimdi bıçak çekemez ki bu. Sen de birazcık abartmış mısın kardeşim? Ne yapmışsın ya? Arkadaşlar aslında gerçekten çok güzel oynuyorum. Aa popoma girdi. Kurtulmak için gram şansım yok. Bir tane yedik. 10 taneden kurtulduk. Nasıl tarıyor manyağa bak ya. Kafamıza girerse var ya. Aa bittik. Bittik hocam. Hocam adamın kanı fışkırıyor. Çek lan kanlarını. Koronavirüsü çıkaran Çinliyi de öldürdük. Biz de kendimiz koronavirüsten öldük arkadaşlar. Ya ben birine taktım mı böyle takıyorum işte. İlla yapacağım. Yapmazsam olmuyor. Bir de FPS de düştü. Çünkü bayağı var yani. Ben bir easy win alayım mı? Normalde hiç almazdım ama şimdi bir alasım geldi. Şuradan bir easy win. Beleş kazan diyor. Beleş kazan ne? Ne? Kolay mı sandın diye bir şey yazıyordu. Kolay değil mi ne yazıyordu bilmiyorum. Tam okuyamadım.
Kolay kazan. Allah aşkına git kardeşim, sinir oldum ya. Sen bir daha poco fight yapma, okey? Vallahi sinir oldum ya. Yemin ediyorum ha. Sinirden patlayacağım şimdi. Sen kimsin lan o? Oğlum siz kimsiniz lan? Ne oluyor lan? Oğlum FPS çok düştü. Neyse oyun dondu. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadarlık olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Cumartesi günleri 3 video gelecek. Diğer hafta içleri de 2